Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Biliyorsunuz ki bugün ne bayramı? Ramazan bayramı mı dediyordu?
Ramazan bayramı bugün.
Ne bayram? Ramazan bayramı mı? Yo. Neyse kafam karıştı. Yani şeker bayramı da deniyor ama biz bugün Ervan'ın elinde sepet. Ne sepeti? Soğan görünüyor.
Şeker sepeti.
Şeker sepeti. Soğan var içinde çünkü arkadaşlar 12. kattayız bildiğiniz gibi. 12. kattan aşağı yollayacağız bu sepeti ve içindekileri, içindeki şekerlerden dağıtacağız.
Komşulara dağıtacağız.
Yani normalde de çıkmıyorduk ama böyle bir şey geldi aklımıza. O yüzden de yapmak istedik. O zaman hadi geçelim.
Daha bir tane yapmıştık.
Evet. Bir tane daha yaptık sabah arkadaşlar. Çok güzel oldu. O yüzden bir daha yapacağız. Hatta gösterelim istersen. Yarısını böyle gönderdik. Onun iki katı şeker geldi yani. 12 kattayız bir de. 12. kattayız. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar bir tane kart astık böyle, bayramınız mübarek olsun diyor. Şeker alabilirsiniz, koyabilirsiniz yazdık. Şimdi bunu buraya koyacağız yere.
Yani çok komik bir şey yazıyor.
<laughs> Hayır bence değil. Ve bunu yavaşça sarkıtacağız arkadaşlar. Sabah yaptığımız uçmuştu birazcık. O yüzden soğan yapacağız. Erva onu yere koy. Yere koy yere. Bak şimdi. Sen tutacaksın ama yavaş yavaş sarkıt. Yoksa birden düşer şekerler içinden, tamam mı? Hadi.
Teşekkürler. Bunu
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Heh. Tut şuradan şöyle.
verdiğin için bu işe.
Şöyle. Hı.
Bekle. Çok sıkı tutuyorum.
Tamam. Yavaşça sepeti de bırak aşağıya. Şimdi arkadaşlar şöyle korkuyorum. Sarkıtıyoruz sepeti. Bakalım alan olursa göstereceğiz.
Yine tutuyorum.
Arkadaşlar daha alan olmadı ama şöyle göstereyim. Görünmüyor sanırım ama böyle kaçıncı katta? 19, 8. katta şu anda arkadaşlar. Gelince göstereceğiz zaten. Arkadaşlar demin 7. katta falan birisi aldı, gösteremedim çünkü ipi tutuyordum ama veya koydu bilmiyoruz. Arkadaşlar şu anda 1. kata gitti. Şu anda 3. katta falan olabilir yani. Bir iki kişi koydu veya aldı bilmiyoruz. Gelince bakacağız. Sabahta yaptığımız için çok kişi şey yapmadı herhalde. Arkadaşlar şu anda indiriyoruz ikinci kata tekrardan. Çünkü alamamış komşu. Şöyle göstereceğiz size de hatta. Aldılar mı? Hayır, biraz daha indirelim. Şöyle.
Oldu mu?
Bilmiyorum, göremedim.
Şöyle almadılar daha. Biraz daha indir olmazsa. Heh, alıyorlar arkadaşlar.
Bakacağım bakacağım.
Aldılar. Veya koyacaklar bilmiyoruz. Sabah 4 kişi falan aldı arkadaşlar şeker. Veya koydu. Çünkü bayağı 5-10 tane artmıştı şekerimiz. Almışlardır bir de. Şöyle bıraksınlar geri.
Dur kızım biraz çekeyim öyle.
Arkadaşlar bıraktılar, çekelim. Şu anda 6. katta falan olabilir arkadaşlar. Şöyle çok güzel ya. Ben olsam yani alırım habire. Yavaşça çekiyoruz. Şu anda kaçıncı katta? 19. katta şu anda. 9. Şöyle göstereyim. Yaklaştı bayağı bir arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim.
Ha, harçlık geldi.
Geliyor. Aa! Şöyle. Kim gönderdi acaba?
Teyzen kim oldu?
<laughs> Komşumuz harçlık göndermiş arkadaşlar. Hem de 10 lira uçmamış iyi bari. Şöyle soğanımızı çıkaralım.
5 lira yollamışlar.
Şöyle bakalım. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bu arada siz de dışarı çıkmayın veya bayram gezmesine çıkmayın. Böyle arkadaşlarınızla bayramlaşın. Görüşürüz. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Görüşürüz. Sizinle